Sağ olun.
İyi hafta sonları. Evet, Şevket Sayılgan, doçent doktor Şevket Sayılgan'ı uğurladıktan sonra emtia piyasaları bu hafta gümüş ve altın düşüşle kapatıyor. Peki devamlılığı olacak mı? Zafer Ergezen'e soracağız, emtia piyasaları uzmanı. Zafer Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sizden de emtia cephesindeki bu haftanın yönü, özellikle gram altın ve gümüş tarafında düşüşle kapatacak bir haftaya giriyoruz. Ama altın onsunda bir destek de gelmiyor değil. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu kıymetli emtiayı?
Tabii ki. E, isterseniz öncelikle ons altınla başlayalım.
Buyurun.
Ons altında biliyorsunuz geçen hafta kritik seviye olan bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerine geçtik. bin sekiz yüz altmışın üzerinde kapandı e, ons altın ve bütün hafta boyunca da bu seviyenin üzerinde hareket etti. Ve şimdi burayı test etmiş durumda bu hafta. Tabii bu hafta işlemler de birazcık azaldı. Çünkü yıl sonuna geldik. Birçok e, Christmas nedeniyle birçok piyasa tatil. O yüzden önümüzdeki hafta biz bir miktar daha hacmin düşük olduğu ve bin sekiz yüz altmış seviyelerin üzerinde bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz seksen aralığında bir hareket bekliyorum ben ons altında. Tabii buradaki en büyük etken herhalde teşvik paketiydi. Teşvik paketiyle beraber ons altında bir güçlenme olduğunu gördük ki çünkü beklenti şu: önümüzdeki dönemde likidite devam edecek, faizler düşük kalmaya devam edecek, dolar endeksi de düşük kalacak. O yüzden ons altında pozitif beklenti var. Gram altında ise düşüşle kapattı. Çünkü gram altında bir miktar e, do, döviz, dolar T L kurundan dolayı, dolar T L kurundaki gevşemeden dolayı ki Merkez Bankası'nın iki yüz baz faiz puanı arttırması bunda dolar T L kurunda bir miktar baskı oluşturdu. Bu da tabii ki gram altın tarafında da bir baskı oluşturuyor. Fakat genel olarak baktığımız zaman gram altında da özellikle bin dört yüz elli beş seviyesinin güçlü olduğunu görüyoruz. Bu seviyelerden sürekli gram altında bir alıcılar geliyor. Her ne kadar dolar T L kuru gevşemiş olsa bile. Gümüşe bakacak olursak gümüş ise ons altına göre bir nebze daha iyi ki direnç seviyesi olan yirmi altı yirmi üç seviyesini gördü, test etti, hatta üzerinde çok ciddi prim de gösterdi hafta başında. Fakat sonradan bir miktar geri çekilmeye başladı ki buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi de özellikle dolar endeksinde bir miktar toparlanmaydı. Dolar endeksinde bir yaşanan bir miktar toparlanma e, emtialar üzerinde de bir miktar geri çekilmeye yol açtı. Peki neden dolar endeksinde toparlanma yaşandı hafta başında? Çünkü geçtiğimiz hafta muta-, aş-, virüsün mutasyon haberleriyle beraber öncelikle hızlı bir yukarı gittiler. Fakat sonrasında piyasalardaki risk algısı nedeniyle bir de nakit ihtiyacı nedeniyle bu kıymetli madenlerde bir miktar satış geldi. Fakat yirmi beş yirmi yedi seviyesinde gümüşün de güçlendiğini görüyoruz. Buradan aşağıya çok gelmek istemiyor ons altın gibi. Hemen e, gram gümüşe bakacak olursak da gram gümüşte tabii ben çok fazla vermek istemiyorum rakamları. E, çünkü e, dolar en, döviz, e, dolar T L kurundaki değişiklikten dolayı, ama da burada da baktığımız zaman altı on dokuz seviyeleri güçlü gözüküyor. Buradan bir miktar daha e, Gram altına bakarsak gram altına göre bir miktar daha güçlü. Özellikle yatay kanalda devam ediyor. E, geri çekilme yok. Bu anlamda baktığımız zaman da e, gümüşün ons altına göre e, bir miktar daha önde olduğunu, gram gümüşün de e, gram altına göre bir miktar bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz bu hafta ve gelecek e, önümüzdeki dönemlerde.
Evet, peki o zaman e, sizinle hem gümüş hem e, altın tarafını konuştuk ama birçok tabii bu pandemi e, emtialarını da ele alıyorduk ya. Ya da isterseniz şöyle yapalım, önce bir petrolle devam edelim, sonra o diğer e, radarınıza giren emtia cephesiyle devam edelim. E, petrol cephesinde de bu hafta yön e, karışıktı.
Tabii ki.
Bir pandemi e, tekrar aşağı çekti, sonra aşağı haberleri yukarıya çekti. Yani arada sıkıştı. OPEC de tabii ki buna etkili. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu anki fiyatlarda bu belirsizliği?
Şu anda petrol fiyatları tabii aşı haberleriyle beraber yukarı doğru bir yükseliş gösterdi ama sonrasında bu hafta başında özellikle virüsün mutasyon geçirdiğine yönelik haberler tabii ki petrol piyasası üzerinde de etkili oldu. Sert satışları beraberinde getirdi ama sonradan hızlı toparlandığını da gördük. Ama e, petrol stoklarında açıklanan e, petrol stoklarındaki artış bu noktada bir miktar baskıyı beraberinde getirdi. OPEC'in taleple ilgili bir miktar olumsuz e, beklentisi gene fiyatlar üzerinde etkiliydi. Ama genel olarak baktığımız zaman elli dolar üzerinde Brent petrolün elli dolar üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz ki bu da piyasanın hala çok iyimser olduğunu gösteriyor. Şurada petrol piyasasına bir miktar daha ben bakarken aynı zamanda petrol hisseleri ve taşımacılık sektörüne de bakıyorum. Neden bakıyorum? Çünkü petrol, e, tabii ki petrol hisseleri bu anlamda önemli. Geleceği daha önceden e, fiyatlayan his, e, enstrümanlardır. Aynı zamanda tabii taşımacılık sektörü de petrol talebinin yüzde ellisinden fazlasını beraberinde getiriyor. Bu hafta açıkken Avrupa piyasalarına, Türk piyasasına da e, ve küresel piyasalara da şöyle bir baktım. Bu hisselerde hala canlı gözüküyordu. Yani evet, aşıyla ilgili olumsuz haberler geldi. Daha doğrusu aşıyla değil ama virüsün mutasyona geçirdiğiyle ilgili. Sonrasında petrolde stokların arttığıyla ilgili olumsuz haberler vardı. Fakat bunun petrol hisselerine ve taşımacılık sektörüne çok yaşın, yansımadığını gördük ki bunun etkisini de zaten petrol fiyatlarında da e, görüyoruz. Petrol fiyatları hala güçlü kalıyor. Brent petrol hala elli doların üstünde. Bu da e, iyimserliğin hala devam ettiğini gösteriyor.
Evet, o zaman geçiyoruz şimdi Zafer Bey. Benim de en sevdiğim ve merakla dinlediğim e, emtia cephesindeki radarınıza giren emtialardan şöyle bir iki tane isterseniz bahsedelim. Kahve demiştik en son, sonrasında bir tarım emtiası da konuştuk. Benim hala hafızada. <laughs> Başka neler ön plana çıkacak?
Bu sefer o zaman başka farklı bir alana girelim.
Olur.
Ee, endüstriyel madenlerden demir cevherini konuşalım.
Evet.
Demir, de, demir cevheri için bu hafta önemliydi. Neden önemliydi? Demir cevheri son dönemde çok hızlı değer kazanan emtialardan bir tanesiydi.
Özellikle son bir yıllık performansına baktığımız zaman pandemi krizi önceki seviyelerin çok çok daha üzerine çıkmış durumda. Yani doksanlı seviyelerden konuşurken şu anda yüz elli beş seviyelerinden işlem geliyor ki bu da çok ciddi bir yükseliş demek. Yani dolar bazında yaklaşık yüzde ellilik bir yükseliş demek. Peki neden böyle oldu? Çünkü Çin talebi çok güçlüydü. Pandemi krizinden bu virüs e, ekonomilerde en güçlü çıkan Çin oldu. Çok hızlı toparladı. Bu da hızlı bir ciddi bir şekilde demir cevheri talebini beraberinde getirdi ki dünya dünya e, demir cevheri talebinin yüzde elliden fazlası da Çin'den kaynaklanıyor. Tabii Çin, Çin ekonomisinin hızlı bir şekilde toparlanması ciddi bir talebi beraberinde getirdi ve aynı zamanda virüs nedeniyle birçok ülkede tedarik zinciri sıkıntısı arz, arzı da azalmasına yol açmıştı. Bu da fiyatların hızlı bir şekilde yukarı gitmesine yol açtı ve hala fiyatlar yukarı doğru yükseliyor. Peki bu haftanın özelliği ne? Neden demir cevherini konuşuyoruz? Çünkü artık fiyatlar o kadar yükseldi ki Çin hükümeti de fiyatları kontrol etmek, fiyat yükselişini engellemek için e, tedarikçilerle oturup konuşmaya başladı. Onlarla toplantı isteğini de iletti ve onlarla beraber toplantı yapıyor ki fiyatların artık bir miktar daha stabilleşmesini, bu yükselişin ki fiyat mekanizmasının detaylarını konuşmaya konuşuyorlar. E, bu da e, demir cevheri fiyatları üzerinde önümüzdeki dönemde bir miktar e, baskı oluşmasına yol açabilir. Ama genelde baktığımız zaman yani fiyatlar yukarı gittikçe herkes sevinir diye düşünüyoruz ama bu da Çin hükümetinin tabii ki dünyada demir cevherinin çok ciddi talebini oluşturan bir yer orası.
Hı hı.
Demir cevheri fiyatlarının yükselmesine yol açıyor. Bu da ciddi bir para çıkışı demek. Diğer taraftan tabii bu demir fiyatlarına da yol açıyor ki son dönemde özellikle küresel piyasalarda da BIST'te de BIST yüzde de e, özellikle demir çelik şirketlerinin çok değer kazandığını gördük. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de tabii ki demir cevheri ve demir e, çelik fiyatlarının hızlı bir şekilde yükselmesiydi. Bu anlamda önümüzdeki dönemde bu fiyatlarda da belki bir miktar baskı görebiliriz. O yüzden Çin hükümeti ile tedarikçiler arasındaki görüşmeler önemli olacak.
Hı hı. Öyle görünüyor efendim. Çok çok teşekkür ediyorum Zafer Bey'e aktardığınız kıymetli yorumlar için. Ağzınıza sağlık sizlerin de.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum ve iyi hafta sonları.
Sağ olun. Sizlere de iyi hafta sonları, sağlıklı hafta.